Herkese merhaba. Yeni nesil teknolojileri keşfedeceğimiz bir Tekno Hayat bölümüne daha hoş geldiniz. Akıllı telefonlar gelişen kamera teknolojileriyle artık bambaşka bir noktaya gidiyor. Artan çözünürlük ve sensör boyutları akıllı telefon fotoğrafçılığını ve video çekimlerini daha profesyonel getirdi. Yeni modellerin özellikleri nasıl? Sizlerle birlikte bu bölümde bu özellikleri keşfedeceğiz. Daha pek çok farklı konu başlığımız var. Bu konulara birazdan geçeceğiz. Ancak geçen hafta teknoloji dünyasında çok önemli gelişmeler oldu. İsterseniz gelin bu gelişmelere kısa kısa bir göz atalım. Şimdi sizi akıllı ayna ile tanıştırmak istiyorum. Bu ayna spor salonunu ve spor eğitmeninizi evinize kadar getiriyor. Vaha S Fitness adındaki akıllı aynanın arkasında otuz iki inçlik bir ekran var. Bu ekran dokunmatik bir ekran. Aynı zamanda bu akıllı aynanın içinde bir de kamera var. Üzerinde sekiz yüz elliden fazla antrenman programı olan modelde kullanıcılar kendilerine uygun spor egzersizlerini seçip antrenmana başlayabiliyor. Kullanıcılar yanlış veya doğru yaptıkları hareketleri ekran üzerinden takip edebiliyor. Aynı zamanda kendine özel eğitmenine sahip olan kullanıcılar da online olarak eğitmenlerine bağlanabiliyor ve sporlarını onlarla birlikte yapabiliyor. Gördüğünüz gibi spor yapmanın hiçbir bahanesi artık kalmadı. Işık tedavisi sunan cihazlar geliştiren teknoloji girişimi Kneon Design Labs, L E D ve lazer teknolojisini bir araya getirerek kas ve eklem ağrılarının iyileşmesini hızlandıran giyilebilir bir cihaz tasarladı. Taşınabilir bir ışık terapisi cihazı olan Move Plus, vücuttaki ağrı kaynağının üzerine konumlandırılıyor. Ardından kronik ağrıyı hafifletmek ve kan akışını arttırarak iyileşmeyi hızlandırmak için sorunlu bölgeye çift ışık terapisi uyguluyor. Giyilebilir cihaz birbirine bağlanabilen ve diz, omuz, dirsek, boyun, karın, uyluk veya vücudun ağrılı herhangi bir bölgesine takılabilen üç modülden oluşuyor. Sıradaki haberimiz Türkiye'deki yazılım dünyasından. YASAD yani Yazılım Sanayicileri Derneği, Türk yazılım sektörünün elli yılını Türk Yazılım Eserleri Arşiv ve Ansiklopedi Projesi ile ilk kez bir araya getirdi. Proje ile yazılım sektörünün marka değeri yüksek seksen dört şirketi Türk Yazılım Eserleri adıyla kitaplaşan tek bir envanterde buluştu. Her biri marka haline gelmiş kendi ismi kullanıcı kitlesi olan iki yüz yetmiş iki eser envanter için derlendi. Teknoloji dünyasındaki kısa kısa gelişmeler bu şekildeydi. İsterseniz gelin bölümümüze tüm hızımızla devam edelim.
Özellikle yılın bu dönemlerinde yeni nesil teknolojilere sahip olan yeni akıllı telefon modelleri kullanıcılarla buluşuyor. Gerçekten markalar yaptıkları yatırımları ve markaların geliştirdikleri son inovatif teknolojiler bu anlamda yeni modellerin içinde yer almaya başlıyor. Ve biz de bu hafta dedik ki acaba son akıllı telefon modellerinde ne gibi yenilikler var? Acaba hangi özellikleri öne çıkıyor? Ve bu özellikleri keşfetmek için bir modeli elimize aldık. Elimizde Honor doksan modeli var. Peki bu modelde hangi özellikler var? Şimdi hep birlikte keşfedeceğiz. Öncelikli olarak ben bir tasarımına bakmak istiyorum. Şöyle baktığımızda mat bir yüzeyi var ve bu da gerçekten ergonomik olarak telefonun tutuşunu oldukça kolaylaştırıyor. Ve burada üçlü bir kamera sistemi var ve iki parça halinde. Şöyle bunları da göstereyim size. Burada iki farklı halka var ve bu halkaların etrafında da krom gibi böyle gümüş çerçeveler var. Bu da gerçekten telefona bir şıklık katıyor. Bunu da belirteyim. Hemen önünü çevirelim modelin. altı nokta yedi inçlik bir ekran yer alıyor. Bu ekranın dört tarafı kavisli, sonsuz ekran olarak ifade edebiliriz bu özelliği. Ve bu ekranda yüz yirmi hertzlik bir tazeleme oranı var. Yani siz oyun oynarken veya internetteki içerikleri izlerken daha akıcı bir deneyim sunduğunu söyleyebiliriz. Tabii telefon denilince ilk aklımıza gelen özellikleri ne oluyor? Kameralar oluyor. Çok fazla içerik üretmeye başladık, fotoğraflar çekmeye başladık. Acaba son gelinen noktada hangi teknolojiler kullanıcıların hayatını kolaylaştırıyor ve daha iyi içerikler, yani hem video hem de fotoğraflar elde etmesini sağlıyor. Şimdi buna göz atacağız. Biraz önce söylediğim gibi üçlü bir kamera sistemi var. Bu üçlü kamera sisteminin ana rolünde ne var biliyor musunuz? iki yüz megapiksellik bir ana kamera var. Yanlış duymadınız, iki yüz megapiksel. Bu zamana kadar pek çok farklı akıllı telefon modelini inceledik. Çok fazla açıkçası elimize iki yüz megapiksellik bir kamera geçmemişti. Bu yüzden bu önemli bir avantaj sunuyor. Hemen diğer kameralara da kısaca değinelim. on iki megapiksellik ultra geniş açılı bir kamerası var ve aynı zamanda bu kamerayı makro kamera olarak da kullanabiliyorsunuz. Bu sayede bir mekanda, örneğin bu müze gibi, birazdan fotoğrafta çekeceğiz zaten. Buradan geniş açılı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Ve tabii şunu da söylemekte fayda var. Makro kamera sayesinde nesnelere daha fazla yakınlaşarak fotoğraflar çekebilmeniz mümkün. Peki iki yüz megapiksel ne işimize yarayabilir? Öncelikli olarak daha fazla ayrıntı anlamına geliyor. Yani fotoğraf ve videolarda daha fazla ayrıntı yakalayabiliyorsunuz. Tabii ki bu daha fazla netlik anlamına geliyor. Bir fotoğrafın içinden bir bölü sekiz oranında yakınlaşıp o alana odaklanabiliyorsunuz. İsterseniz crop yapıp, yani o kısmı kesip alıp yine bir başka bir fotoğraf gibi kullanabiliyorsunuz. Bu da tabii ki avantaj anlamına geliyor. Tabii şunu söylemekte de fayda var. E, artık sensörler de gelişiyor. iki yüz megapiksellik bir sensörden bahsediyoruz. Sensörlerin gelişmesi daha büyük sensörler ve dolayısıyla loş ışıkta daha iyi performans sunan fotoğraf ve videolar anlamına geliyor. Şimdi biz de birazdan deneyimleyeceğiz. Gerçekten hem gecede hem de loş ortamlarda daha net fotoğraflar yakalayabiliyorsunuz.
Tabii fotoğraf demek aynı zamanda bizim için başka bir anlam daha ifade etmeye başladı. O da tabii ki selfie. Önünde de elli megapiksellik bir selfie kamerası var ve bu selfie kamerasında yüz derecelik açı elde edebiliyorsunuz. Tabii bu sayede neler yapabiliyorsunuz? Bir kere selfie'ye daha fazla kişi alabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu selfie'ye daha fazla kişi alırken daha fazla bir manzara fotoğrafını da arka plana koyabiliyorsunuz. Tüm bu kameraların arka planında ise yapay zeka var. Yapay zeka ne işe yarıyor? Size yardımcı oluyor. Özellikle portre fotoğraflarda ve diğer fotoğraflarda çok daha rahat bir şekilde fotoğraf çekebiliyorsunuz. Çünkü yanınızda kim var biliyor musunuz? Yapay zeka var. Ayrıca birkaç teknik özelliğini sizlerle paylaşmak istiyorum. on iki gigabaytlık bir RAM'i var. beş yüz on iki gigabaytlık bir depolama kapasitesi var. Son olarak şunu da söylemekte bence fayda var. Artık biliyorsunuz birçok üretici kutudan neyi çıkarttı? Adaptör çıkarttı. Artık pek çok telefon adaptörsüz olarak kullanıcılara sunuluyor. Dolayısıyla bir adaptör de almanız gerekiyor. Ancak bu modelin kutusundan bir hızlı şarjı destekleyen adaptör de çıkıyor. Ve bir artı daha belki söyleyebiliriz, kılıf da çıkıyor. Gördüğünüz gibi gerçekten hayatı kolaylaştıran özellikleri var. Şöyle yapalım isterseniz. Şu anda biz Müze Gazhane'deyiz. Burada bahçesi de çok güzel. Biraz fotoğraf çekelim, video çekelim. Bakalım nasıl sonuçlar elde edeceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Hemen turumuza başlayalım. Şimdi modelin iki yüz megapiksellik ana kamerasını deneyimlemek için bu binanın önüne geldim. Gördüğünüz gibi bu binada hem tuğlalar var hem demirler var. Açıkçası çok fazla detay var. Tabii çok yüksek çözünürlük demek şu anlama geliyor. Dijital olarak fotoğrafın içinden crop yapabilmeniz, yani içindeki detayları çıkartabilmeniz anlamına geliyor. Şimdi bakalım nasıl bize bir burada sonuç veriyor. Şimdi hep birlikte bunu göreceğiz. Hemen yakınlaşalım. Tabii keskin hatlar var gerçekten bu fotoğrafın içinde. Yaklaştığımızda tüm detayları görebiliyoruz. Biraz önce loş ışık performansından bahsetmiştik. Çünkü sensör büyümüştü. Bunun gibi loş ortamlarda ve gece ortamlarında çok daha net fotoğraflar ve aydınlık fotoğraflar çekebiliyorsunuz. on iki megapiksellik süper makro tabii bu tip çiçek fotoğraflarına veya doku fotoğraflarına önemli bir avantaj sunuyor. Bugünün hatırası olarak selfie'mizi de çektik. Biraz önce konuşmuştuk. elli megapiksellik ön kamerası var ve yüz derecede selfie'ler çekebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu akıllı telefonun aslında özellikleri bu şekilde. Bu özellikleri keşfetmeye çalıştık sizlerle birlikte. Peki bu markanın nasıl bir stratejisi var ve aynı zamanda bu telefon acaba başka hangi detaylara sahip? Bunları hep birlikte keşfedeceğiz. Şimdi hemen sizlerle birlikte şirket yetkilisinin yanına gidiyoruz.
Şimdi yanımızda Honor Türkiye Kurumsal İletişim Direktörü Çınar var. Merhaba Çınar.
Merhaba Ahmet. Ee, öncelikle burada olmak, bu programda olmak çok keyifli. Onu belirtmek isterim.
Çok teşekkür ederiz. Çınar, biraz önce izleyicilerimizle birlikte yeni modeliniz Honor doksanı deneyimledik. Gerçekten inovatif açıdan önemli özellikleri var. Birazdan değineceğiz. Ancak ben şunu söylemek istiyorum. iki bin yirmi yılından itibaren bağımsız bir marka olarak yolunuza devam ettiniz. Bu süreci anlatır mısın bize?
Tabii. E, Honor olarak biz insan odaklı teknolojiler üretmeyi her zaman hedefledik ve hı hı. bağımsız bir marka olduğumuzdan beri de bunun üzerine çok fazla çalışıyoruz. Bu konuyla alakalı da aslında bizim en büyük yardımcımız ve en büyük silahımız Ar-Ge yatırımlarımız diyebiliriz. Evet. Çünkü markamız olarak e, en büyük yatırımı Ar-Ge tarafına yapıyoruz. Hatta globaldeki toplam çalışan sayımızın yüzde altmışından fazlası Ar-Ge çalışanı. Yani sadece yeni inovasyonlar, yeni teknolojiler üretmek için çalışıyorlar. Şunu da belirtmekte fayda var. Her ay üç yüzün üzerinde yeni patent başvurumuz bulunuyor.
Ee, Çınar, peki şöyle devam edelim istersen. Modellerinizde acaba Google servisleri var mı? Yani Google servislerinden kastım izleyicilerimizin de bildiği gibi Google Play bir kere uygulama mağazası. Sonra Gmail veya Google Maps gibi, Google haritalar gibi özellikler modellerinizde bulunuyor mu?
Google Play servislerinin hepsi Honor cihazlarında bulunuyor. Hiçbir kısıtlama veya kullanım engeli bulunmamakta. Şunu da eklemekte fayda var. Tüm cihazlarımızda My Honor adında kendimize ait bir uygulama mağazamız da bulunuyor. Evet. Dilerlerse orayı da kullanarak akıllı cihazlarına renk katabilirler.
Şimdi yeni bir dönemden bahsediyoruz. Özellikle iki bin yirmi yılından sonra artık kendi başınıza yolunuza devam ediyorsunuz. Acaba gelecekteki hedefleriniz neler? Ben bunu merak ediyorum. Bir de aynı zamanda kullanıcıların tepkisi nasıl oldu? Büyüme devam ediyor mu?
Ahmet, yüzün üzerinde pazarda faaliyet gösteren bir küresel teknoloji markasıyız ve büyüme çok güzel devam ediyor. Ar-Ge'ye yaptığımız yatırımlar sayesinde biz her zaman kullanıcılarla son teknolojiyi birbirine bağlayan bir köprü olmayı hedefliyoruz ve yaptığımız her işte de üzerine katarak ilerliyoruz. Az önce de bahsettiğim gibi Ar-Ge tarafında çok ciddi yatırımlarımız var ve sektöre öncülük eden yeniliklerle geliyoruz her yeni cihazımızda. Şimdi genel pazardan bahsettik ama Türkiye pazarına da bakacak olursak Türkiye bizim için evet, bütün dünyada çok hızlı büyüyoruz ve Türkiye pazarı da bizim için çok büyük önem arz ediyor.
Evet, ben onu soracaktım.
Geçtiğimiz sene yaptığımız araştırmalarla bu sene yaptırdığımız araştırmalar arasında da marka bilinirliği tarafında yüzde yüzün üzerinde bir artış söz konusu. Marka bilinirliğine yaptığımız yatırımların yanı sıra her geçen gün aslında Türkiye pazarına yepyeni modeller getiriyoruz ve kullanıcı tarafından da çok güzel feedbackler alıyoruz. Bu da bizim en büyük motivasyonumuz. Ayrıca senin de bildiğin gibi yakın zamanda Berlin'de düzenlenecek dünyanın en büyük teknoloji fuarlarından biri I F A'da yine bu vizyonumuzu ve Ar-Ge yatırımlarımızın meyvesini aslında gördüğümüz yepyeni inovasyonlar göreceğiz.
Evet.
Akıllı telefon teknolojisinde, akıllı telefon sektöründe son dönemlerde en çok konuşulan konulardan biri herhalde katlanabilir cihazlar diyebiliriz.
Evet, evet, evet.
En çok merak edilen ve takip edilen yepyeni bir teknoloji. O alanda da Ar-Ge vizyonumuzu ve hedeflerimizi ortaya çıkardığımız, gördüğümüz bambaşka segmente ve sektöre e, öncülük edecek yenilikleri duyuruyor olacağız. Ee, yeni cihazlarımız Magic V iki ve kod adı Victoria olan yepyeni bir cihazı duyuruyor olacağız.
Hmm, sürpriz.
Sürpriz, aynen, daha fazla detay veremiyorum.
Evet.
Eğer detayları istiyorsa e, izleyicilerimiz bir Eylül Türkiye saatiyle saat on birde sosyal medya hesaplarımızdan veya web sitemizden takip edebilirler. Bu da aslında bizim Ar-Ge'ye ve inovasyona nasıl yaklaştığımızın en güzel göstergesi.
Çınar, biz de önümüzdeki hafta İ F A'da olacağız bu arada. Berlin'de olacağız. Oradaki yeni nesil teknolojileri paylaşacağız. Mutlaka sizin standınıza uğrayacağız. Bakalım ne gibi yenilikler var.
Lütfen.
Katlanabilir akıllı telefonları hep birlikte keşfedeceğiz. Çınar, son bir sorum daha var. Biraz önce Honor doksan modelini deneyimledik. Acaba Türkiye'deki ilgi nasıl? Türkiye'deki kullanıcılar nasıl bir ilgi gösterdi?
Ahmet, beklediğimizin çok daha üzerinde bir ilgiyle karşılaştık. Ama buna geçmeden önce Honor doksan'la ilgili birkaç e, özelliğin altını tekrar çizmek istiyorum.
Tabii.
Bu cihazda en çok öne çıkan özelliklerden biri iki yüz megapiksellik ultranet ana kamera. Hatta sloganımız da her gülüş daha net. Yani kullanıcılarımızın hiçbir detayı kaçırmamasını istiyoruz. Donanım anlamında bu kadar güçlü bir cihazdan bahsediyoruz kamera tarafında. Buna aynı zamanda yazılımsal olarak, yani yapay zeka desteği de eşlik ediyor ve çok daha güçlü bir kamera fonksiyonu haline geliyor. Bu da nasıl oluyor derseniz artık kullanıcıların profesyonel fotoğraf çekmeyi bilmesine ihtiyaç yok. Kolay fotoğraf teknolojisi sayesinde deklanşöre basılması yeterli. Çünkü yapay zeka fotoğrafı en uygun koşullara göre işliyor ve size e, muazzam güzel içerikler sunabiliyor. Veya çekeceğiniz içeriğin ortam koşullarına en uygun modu, fotoğraf çekim modu hangisi ise otomatik olarak o moda geçebiliyor. Şimdi bu taraf hep içerik üretme ile alakalı kısımlar. Peki evet, içerik tüketme kısmına bakacak olursak çok fazla içerik tüketiyoruz. Peki göz sağlığı bu durumun neresinde diye bakacak olursak Honor olarak bu tarafta da inovasyon ve Ar-Ge gücümüzü konuşturduk ve Hı hı. sektörde segmentinde ilk olan Flicker Free sertifikasını aldık. Yani risksiz ve titreşimsiz bir ekrandan bahsediyoruz. Her zaman yeni teknolojilerimizi üretirken kullanıcılarımızın sağlığını da göz önünde bulunduruyoruz. Kullanıcıların ilgisinin nasıl olduğunu sormuştun Ahmet. Kullanıcıların ilgisi beklediğimizin kat be kat üzerinde oldu. Yaklaşık bir haftalık hedefimizi ürün satışa çıkar çıkmaz ilk iki saat içerisinde gerçekleştirdik. O yüzden e, tüm kullanıcılarımıza da çok teşekkür ediyoruz buradan gösterdikleri ilgi için.
Çınar, çok teşekkürler. Bizlerle çok güzel bilgiler paylaştın.
Çok keyifli bir sohbet Ahmet. Ben davetin için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca İ F A'da deneyim alanımıza bekliyorum.
Tabii ki mutlaka uğrayacağım. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Çin'in başkenti Pekin'deki robot konferansı sona erdi. üç bölümden oluşan robot konferansı yeni bir yaşam modelinin ipuçlarını veriyor.
iki bin yirmi üç Dünya Robot Konferansı Pekin'de gerçekleşti. Konferans katılımcıların yeni robot teknolojisini ve robotların insanların günlük yaşamlarındaki uygulamalarını yakından tanımasına imkan sağladı. Forum, sergi ve yarışma olmak üzere üç bölümden oluşan iki bin yirmi üç Dünya Robot Konferansı kapsamında robot teknolojisinin öncü trendlerine odaklanıldı. Çeşitli robot inovasyonunun uygulama senaryoları sergilendi, üst düzey beyin, bilgisayar arayüzü ve insan-makine işbirliği yarışmaları düzenlendi. Yurt içi ve yurt dışından yüz kırktan fazla kuruluşa ait altı yüzü aşkın robot ürünü fuarda ziyaretçilerle buluştu. Fuarda insansı robotlar en dikkat çekici unsurlardan biri oldu. Latte sanatçısı olan robotun önünde uzun kuyruklar oluştu. Dream Teknolojisi şirketi ürün direktörü Liu Yulong, bu sadece ilk adımdı. İlerleyen günlerde robotu aile hayatında bir asistan olmak üzere eğiteceğiz. İnsanların eşyalarını organize etmelerine ve depolamalarına yardımcı olacaklar. Ayrıca onları endüstriyel üretimde operatörler haline getireceğiz diye konuştu. Robotlar uzun zamandır hastanelerde, restoranlarda, alışveriş merkezlerinde, huzur evlerinde, fabrikalarda, doğal afetlerle mücadelede ve çiftliklerde kullanılıyor. Çin endüstriyel robotların satışı bakımından on yıldır dünyada ilk sırada yer alıyor. Verilere göre geçen yıl Çin'de satılan endüstriyel robot sayısı küresel toplamın yarısından fazlasını oluşturdu. Veriler ayrıca yılın ilk yarısında Çin'in endüstriyel robot üretiminin yıllık bazda yüzde beş virgül dört artışla iki yüz yirmi iki bin adede ulaştığını gösterdi.
Pandemiyle birlikte hayatımızda pek çok şey değişti ve bu değişen pek çok şey de kalıcı oldu. Özellikle şunu söylemek mümkün, dijital platformlar tarafında, dijital yayıncılık tarafında pek çok farklı artık hayatımızda platform var. A noktasından B noktasına gitmek yerine, yani fiziksel etkinlikler yerine artık dijitali tercih ediyoruz. Ve bu alanlardan bir tanesi de, önemli değişikliklerin yaşandığı bu alanlardan bir tanesi de müzik alanı oldu. Yani canlı performanslardan bahsediyorum. Bu alanda da pek çok farklı yeniliğe imza atan bir girişim ve bir startup bu haftaki konuklarımız arasında. Şu anda yanımızda Müziksen kurucusu ve aynı zamanda C E O'su Çağrı Bey var. Merhaba Çağrı Bey.
Merhabalar.
Çağrı Bey, ben şöyle başlamak istiyorum. Nasıl başladınız aslında, yola nasıl çıktınız?
Eee, pandemi öncesi, öncesine dayanıyor aslında bizim hikayemiz. Eee, pandemi öncesinde beraber yola çıktığımız arkadaşlar da işte Teknoloji alanında hangi alanlarda yeni ekosistemler yaratabiliriz, nereleri doldurabiliriz, ne gibi fırsatlar var diye araştırırken aslında hem canlı yayın platformlarının hızla yükselişi, bu yeni jenerasyon alışkanlıklarıyla hem de müzik tarafında da son yirmi senemiz aslında streaming platformlarının haricinde bir yenilik gelmemesi bizi canlı bir performans platformu oluşturduğumuzda yeni bir ekosistem yaratacağımıza inandırdı ve aslında hikaye böyle başladı.
Evet, evet. Pandemi öncesinde başlıyor aslında.
Pandemi öncesinden başladı ve dedi, demiştik ki o dönemde yani bu hikaye birazcık zorlu olacak çünkü alışkanlığı değiştirmek kolay bir şey değildir diye.
Evet, evet.
Özellikle sanat dünyasından, müzik endüstrisinden bahsediyorsak bu çok daha zordu. Fakat biz şans eseri e, geliştirme sürecimiz tam pandeminin ortasına e, denk geldi.
O anlamda şanslısınız tabii yani.
Ürünümüzü de çok şanslıyız. E, Dolayısıyla o dönemde hem sanatçılar hem de aslında müzikseverler zorunlu e, bir şekilde deneyimlediler bizi ve gördüler ki ya hakikaten bir dijital platformda da canlı eğlence çok yakın bir keyif alınabiliyormuş, tatmin alınabiliyormuş.
Evet. Evet.
Keza aynı şekilde müzisyenler gördüler, farklı yerlerde sahne aldıklarından daha fazla para kazanıp, daha fazla insana ulaşıp ve daha fazla bir keşfedilme şansına sahip olabiliyorlarmış. Dolayısıyla bizim hikayemiz çok şanslı başladı.
Evet.
E, Sonrasında büyük yatırımcılar e, ve girdiğimiz diğer ülkelerle de aslında büyümemizi e, bu şekilde sürdürdük e, diyebilirim.
Harika. Ee, ben şimdi iki farklı soru sormak istiyorum. Bir tanesi kullanıcılar gözünden, diğeri de müzisyenler gözünden aslında. Öncelikli olarak her müzisyen gelip sizin platformda canlı performansını sergileyebiliyor mu? Yani ben mesela ev, evimde aldım elime bir gitar Hı hı. ve bunu canlı performans olarak sizin platformda yayınlayabiliyor muyum?
Çok güzel bir soru. Stratejik olarak bugün hayır. Yani biz gerçekten de bizim bir komitemiz var bu arada. Bir başvuru formu dolduruyorsunuz. Bu komite sizin, müzik komitesi sizin gerçekten bir sanatçı olup olmadığınızı değerlendiriyor. Yani ünlü olmanıza gerek yok illa ama bu işi gerçekten de bir meslek olarak yapıyorsanız bizim için önemli, profesyonel olmanız gerekiyor.
Yani profesyonel olmak gerekiyor.
E, çünkü içerik bakımından bizim e, tamamen e, müzikseverlere oradaki taahhütümüz aslında iyi bir içerik bulabilecekleri. Dolayısıyla bu işi profesyonel yapıp hakikaten de aynı bir eğlence mekanında nasıl siz sahne veriyorsunuz bazı sanatçılara, biz de e, o benzer bir aslında yapıda e, gerçekten de sanatçı olanları bünyemize katmaya çalışıyoruz.
Evet.
Gelecekteki strateji farklı olabilir e, ama bugün hem teknik maliyetler anlamında hem de dediğim gibi içerik çeşitliliği ve kalitesi anlamında buna dikkat etmeye çalışıyoruz.
Peki kullanıcılar açısından yani bir sanatçı performans sergiliyor. Ben bunu ücretsiz olarak mı izleyebiliyorum yoksa nasıl bir para ödüyorum?
Ee, Evet, yani uygulamamız tamamen ücretsiz.
Biraz iş modelinden bahseder misiniz?
Yani siz bugün e, herhangi bir sanatçıyı ücretsiz bir şekilde dinleyebilirsiniz. E, ne zamanki bir şey yazmak isterseniz vesaire de işte üye olmanız gerekiyor. Hı hı. Ne zamanki bir şey göndermek istediğiniz, bizde böyle oyunlaştırılmış şeyler var sanatçının para kazandığı. İşte gül gönderebiliyorsunuz, tabak kırabiliyorsunuz. Yani gerçek hayatta çok benzer.
Peçeteye mesela istek şarkı, öyle mi?
E, peçeteye de yazıyorsunuz tabii tabii mekan sahibi oluyorsunuz ve bunlar kültürel anlamda da farklılık gösteriyor ülkeden ülkeye. Yani mesela Nijerya'da pilav gönderiyorsunuz falan çünkü onların kültürünün içerisinde evet var bu.
Hı hı. Öyle mi? Ne enteresanmış.
Çay gönderebiliyorsunuz. Dolayısıyla sanatçıyı rencide etmeden ama bunlardan da para kazanabilen bir dünya oluşturduk. Biz tabii bunun dışında da farklı farklı gelir modelleri var sanatçıların. Yani İsterlerse biletli etkinlik yapıp yine aynı şekilde e, orada ağırlayabiliyorlar müzikseverleri veya e, özel içerikler üretip e, onlara satabiliyorlar. Bunlar direkt bu arada kazanabildikleri para. İndirekt tarafta da e, bizim kurumsal etkinlik taraflarımız da var. E, sadece kurumlar anlamında da değil, özel etkinlikler de yapıyoruz. Sanatçılarımızı, beğenilen sanatçıları oraya bir şekilde aslında evet. istihdam ediyormuş gibi bir ara menajerlik firması olarak da düşünebilirsiniz. Dolayısıyla müzik endüstrisi içerisindeki e, sanatçı tarafına e, çok farklı, gerçek hayatta olmayan farklı gelir modelleri sunarak e, onları rahatlatırken diğer taraftan müzikseverleri de canlı bir deneyimin içerisinde hem onlarla interaksiyona girmesine hem de yeni insanlarla tanışmasına vesile oluyoruz.
Harika, harika gerçekten. Çağrı Bey, biraz önce farklı ülkeler dediniz, örnekler de verdiniz. Ee, anladığım kadarıyla şu anda sadece Türkiye'de hizmet veren bir platform değilsiniz, globalleştiniz anladığım kadarıyla.
Doğru. Aslında yani global olarak zaten app olarak bütün ülkelerde varız. Hı hı. Ülkelerden kastımız şu, o ülkenin lokal müzisyenlerinin, sanatçıların içeriye dahil edilmesi. Her ülkede bir ortaklık yaptığımız partnerimiz var bizim. E, Şu anda Azerbaycan, e, Türkiye dışında Azerbaycan, Nijerya ve Meksika'da faaliyet gösteriyoruz. Hı hı. Sene sonuna kadar bir beş ülkeyi daha ekliyor olacağız. Buralarda o ülkedeki partnerlerimiz işte global olarak sanatçıları da içeri alıyorlar. Ve hani o global app'in getirmiş olduğu sorumluluğu da e, her geçen gün böyle her ay farklı jenerikleri, farklı müzisyenleri, farklı kültürleri içeri dahil ederek hı hı. aslında yürütmeye çalışıyoruz.
Peki ilgi nasıl?
İlgi çok iyi. Yani e, dedim ya, çok şanslı bir dönemde başladık. E, tabii ki de her dijital platform gibi pandemi sonrasında bir dalgalanma biz de yaşadık çok normal olarak. Ama şu anda e, yaratmış olduğumuz fayda, yani hem dokunabildiğiniz faydalar hem dokunmadığınız aslında eğlence tatmini anlamındaki faydalar her iki tarafı da o kadar memnun ediyor ki yani yeni bir aslında bundan yirmi sene önce bu streaming platformları hayatımıza girdiğinde nasıl hissediyorsak aslında biz de yeni bir çığır açıyoruz, çığır açıyoruz e, müzik endüstrisinde. E, dolayısıyla e, her iki tarafın da mutlu olduğu, e, hem para kazanabildikleri hem de eğlendikleri bir platformuz. E, dolayısıyla çok iyi gidiyoruz diyebilirim.
Son bir sorum daha var. Gelecekteki peki planlar neler?
Ee, yeni ülkeler, e, özellikle Güney Amerika, e, Sub-Sahara ülkeleri bizim için şu aşamada çok önemli. Yani buradanın müzik kültürleri hem bize çok daha benzer, e, hem de özellikle mesela Sub-Sahara, hani işte rap kültürüne vesaire dünyada hakikaten çok öncülük etmiş bir e, bölge diyebilirim.
Evet.
Bu kapsamda da aslında birçok iki yatırım turu geçirdik. Şu anda da bir e, yeni yatırım, ara yatırım turundayız. Dolayısıyla yeni yatırımcılarla görüşmelerimiz devam ediyor. E, o yatırımları da tamamladıktan sonra diğer ülkelerdeki, bölgelerdeki büyümemize devam ettiriyor olacağız. Farklı farklı fonksiyonları ve özellikleri de yapay zeka gibi, Metaverse gibi bu tip e, özellikleri de koyarak ürünü de zenginleştirmeye e, devam edeceğiz bir yandan.
Hı hı, hı. Harika gerçekten Çağrı Bey. Çok teşekkür ederiz. Başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Yeni nesil akıllı telefonların kamera özelliklerini keşfettiğimiz bir bölümün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden sizlerle birlikte olacağız. Sosyal medya üzerinden bizi takip etmeyi unutmayın. Sorularınızı ve görüşlerinizi sosyal medya üzerinden bekliyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.